Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız, iki girdik Sezer'le beraber. O şu an global otuz sanırım. Ben belli değil ya. Ben çok zaman bulamıyorum. Okul başladı. <laughs> Beni salmıyorlar arkadaşlar. Neyse, karşıda çift A D C var. Buraya iki kişi oynarlar şimdi anasını satayım. Benim şansıma. Ee, bir zırh ayakkabısı çekebiliriz. Gerisi hasar baba. Dur şöyle bir görüş alalım. İyi bari. İki koridor A D C anladım hocam. Saf girdim. Atlas var, Kagura var, can yakabilirler. Hiç şeye ak, ak, neydi lan o? O aksiyon değil, onu demeye çalışmıyorum. Başka bir şey vardı ya. Hop. At hadi at. Heh. Atmıyor mu? Teşekkürler. Niye double atmıyor? Hocam neden saf attın? Kuşun yoksa neden saf attın hocam? Oğlum bu niye bana bir skill atmıyor? Oğlum ben birazdan kanıp şey atacağım yanlışlıkla. Peki hocam sensin. Tamam, sorry. Şimdi ilhamımız yok ya, çok sıkıntı ya. Vur babacım vur. Bir base atalım. Atmasak mı? Farmı erken iter mi? Lane dondurur. Tamam güzel. Gidelim erkenden. Melisa bizden güçlü, yapacak bir şey yok. Birazcık tokatlayacak bizi. Sen lane mi dondurdun sen? Sen lane mi dondurdun? Kurban olurum sana. Dondursun. Birazdan vururuz kafasına. Sıkıntı yok hocam. Sen de mi gittin lan? Gitme lan. Helal sana. Bir tanecik kaçırdık. Olur öyle şeyler. Kesmeyelim. Kapışsın burada milyonlar. Çocuk açılmıyor ki ya. Hadi Harley. Güzel. Asistimizi aldık hocam. Oh, lane dondurursan böyle patlarsın işte. Bak şimdi. Hop. dört tane milyonla ben burada kulenin içinden geçerim hocam. Lane dondurursan olacağı bu. Erkenden itecektim. Ben kule altı alacaktım paramı. Hop. Kufra o neydi lan? Hop iki yüz otuz gold tertemiz hocam. Bu oyunda neyin ne olacağı belli olmuyor işte. Takımına güveniyorsan lane donduracaksın aslan. Hop bay bay. iki yüz otuz kırk da buradan. Ee, iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç. Şaka şaka. Sayısalcı biri olarak bunu tabii ki de hemen yaptım. iki yüz otuz artı kırk, iki yüz elli yapar.
Güzel plandı. Kule altı saplayamadık. Yapacak bir şey yok. Birazcık kötü başladık sanki değil mi? Bunlar kötü değilmiş. Biz birazcık cıvık oynuyoruz şu an. Bir kendimi toplamam lazım sanırım. Öldü hocam. Güzel. Ben birazcık hafife aldım sanırım isimlere göre. Gölge mölge. Ne yapıyor? Deli misin çocuk? Birazcık ciddi oynayalım. Yoksa yatıracaklar bunlar bizi. Şimdi Harley Reis. Bu A D C'yi bir kere daha kesersek Dadun'dan yenmez ha. <laughs> Bakın erken bir zıplayış mıydı? Harley Reis sen de o. Sen de o. Cık, kötü ulti. Vurdu hasarını ama helal. Dedim ki tutturamaz ama tutturdu. Harley oynayanlar güzel oynar ya. Benim Harley de can yakar. Fiske atmasın. Safa gerek var mı? Güzel. Safı falan gerek yoktu burada. Ölmeyeceğimi biliyordum. Onu ben alayım mı ya? Ah be, on sekiz mi gördüm canı? Şş. Bana atlasaydı vur... Vurmuştum duvara. Niye herkes burada ya? Ve killer hep karşı A D C'de kalıyor. üç kilo var çocuğun. Lesley de burada. Maşallah hocam. Niye öyle? İlla hard modu mu açalım hocam? Öl minyon, öl minyon. Helal lan Kufra. Güzel oynadın. Ya Allah Allah. Niye buradasınız oğlum ya? O beşler şaka gibi. Deli misiniz lan? Canım ya kalmadı ya gidene kadar. Çok hasar yemedi ya. Tamam yakala. Şş, sakin ol. Ben şuradan milyonlara gidersin ya. Ah be. Bir tane daha ittirelim. Tamam yakala. Sakin ol. İsmi oynuyor olabilirler. Sıkıntı yok hocam, oynasınlar. O zaman ismimizin hakkını verelim biz de. Sıkıntı yok. Şşş.
Ya şu safını artık at be Berkan ya. Diyorum ya abi, alıştın ilhama böyle oluyor. O da evet ben de ekliydi ya eskiden. Burada kaşınıyor muyum peki? Alsın kuleyi, yapacak bir şey yok. Ölürüz burada. Helalsin. Canım yok ki. Tım tım tım. Şuralarda kanki. Bak şu öndeki çime bak. Gitmiş mi lan? Peki yapacak bir şey yok. Buraya baktı mı acaba? O da beze gitmiştir ya, canı azdı. Ve doğa almış. Ben artistlik yapsam ne olacak? Doğayı vurur kafama. Gel gel gel. Artık farm atıp ciddi oynamaya başlayabiliriz. İtemlerimizi de aldık. Gerisi ciddi hocam. Al, bu da benden hediye. Ya abi neden duruyorsun ya? Bu dün müydü ne? Geçenki videomda da yaşadım. Duruyorlar ya. Oğlum zaten kule dibindesiniz. Gitsenize. Aha onda canı yok. Uf, sakin olmalı mıyım? Böyle bir anda nasıl toplanıyorlar ki? Yani Kagura burada, Dairot buradan Moskov gelir. Melisa da dur gözüm şurada olsun, Moskov çıkarsa üzerlerine atlayayım mı yani? Peki hocam ağlamayalım. Skorumuz bir üç. Bu videoyu daha ölmeden, yani bir kere daha ölmeden böyle ne bileyim altı yedi skor alır, alırsam izlemiş olacaksınız. Yani izliyorsanız daha ölmemişimdir hocam. Çünkü birazcık sinirlendim, yeter. Onun doğası vardır. Güzel. Kuleyi alıyorlar. İki tane aldılar hatta. Niye öyle? Melisa W attığında ben saf atarsam W'sundaki bağdan kurtuluyor mu acaba? Heh, gel.
Ah be, üzerime geliyordun. Niye öyle yaptın ki? Güzel. Dur hocam, daha yeni başladık oynamaya. Onu da oynardım aslında da. Neyse. Sen biraz fazla kaşındın. Ya be Allah'ım, konuşamadım bile. Tibe dedim ya. Ah be, kufra atladın sandım. Neyse güzel. Atalım base'i. Tübe ya. <laughs> Ölmeliydi. Hasar yetmedi değil mi? Vurdum onu çünkü görüşüm geldi yani. Şu red'i bana artık helal edebilirsiniz bence. Sen de alalım hocam. Hocam lafıma takılmışsınız. Bence güzel. Ben seviyorum. Niye takıldınız ona? Bir de bunu kullanırken çok hocam demişsiniz. Troll müydü değil miydi? Yorum anlayamadım anasını satayım. Hocam lafısını çok kullanıyorsun hocam falan yazmışsınız. Desteği bana vuruyor. Dur şuradan bir doç atalım da. Bura birazcık karışık gibi. Şşş, sessiz. Sessiz. Kaybol git lan. Öldü mü? Çok iyisin. Desteği için ne alacağız ya? Bay bay. Bir şeye gerek yok. Ben vururum. Güzel. Orası da gitti. Oh, Atlas sandım Melisa'nın şeyini. Çok iyisin sen. Yapacak bir şey yok. Minyon girmedi içeri. Kagura doğdu. Bay bay. Gece yüzüme dargın dargın. Tat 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 tat. Şöyle birini kesebilir miyim şuradan? Birazcık daha rota, birazcık daha rota. Aman aman aman. Bir daha ölmeyeceğiz dedik. Videoyu çöp etmeyelim. Bir tane hasım pençesi mi çeksem ya? Hasarım az olabilir ama. Neyse, zırh delme bitmiş gibi bir şey zaten. Yo, bu hasım pençesine de döner. Atlamayacağım mı lan? Safım var ya. Fiskede yapsa vururum.
Oy pardon pardon, görünmezlik bastı. İyi güzel. Farmım çok iyi bu arada. Karşıya güzel fark attık. Ya oyun başı çok ciddi oynamadım ben. İsimleri gölge mölge dedik de çok fokus dedik. İsmi oynadılar. Tank da olur aslında. Tekleriz. Hocam aman. Şurada milyonlardan ben bir can çeleyim. Çeleyim. Konuşacağım inşallah bu sene. Bay bay hocam. Moskov büyüktür Melisa. Yallah! Güzel. Güzel videoydu. Ee, şey. Nasıl bir video? İşte troll video. Yok, troll video değil. Troll yakala nasıl oynar? Ciddi yakala nasıl oynar? Ölürsem videoyu kapatırım dedim. Hocam iddia büyük. M V P olduk. Gördün değil mi bak? Olayı gördün değil mi? Sıfırdan gel M V P ol. Tertemiz hocam. O olay budur. Neyse, umarım eğlenmişsinizdir. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.